Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye'nin yerli S-400Ü olarak değerlendirilen Siper Hava Savunma Sistemi Sinop'a gönderildi. Türkiye'nin uzun menzilli hava savunma sistemi Siper, test atışları için Sinop atış alanına getirildi. Şehir merkezinden geçen konvoyu fark eden vatandaşlar, sistemin geçişini kendi imkanlarıyla kayıt altına aldı. Aselsan, Roketsan ve TÜBİTAK SAGE işbirliğiyle geliştirilen Siper sistemi, yüksek irtifa ve uzun menzilli hava tehditlerine karşı savunma sağlamak üzere tasarlandı. Daha önce de çeşitli testlerin yapıldığı Sinop'ta yeniden konuşlandırılan sistemin yeni bir atış sürecine hazırlanmak üzere bölgeye sevk edildiği öğrenildi. Geçiş güzergahında güvenlik tedbirleri alınırken, vatandaşların ilgisi dikkatlerden kaçmadı. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Siper'le ilgili önemli bir açıklama yaptı. Güler açıklamasında, siper ve çelik kubbe konusunda hava savunma sistemimizle ilgili olarak biz, şu anda hava savunma sistemlerimizin hepsini tamamlamış, bitirmiş durumda değiliz. Hava savunma sistemi, çelik kubbe bir sistem. Bunun içinde 4-5 tane ayrı sistem var: Hisar O sistemi, Hisar A sistemi, Siper sistemi ve bunlarla beraber Korkut Yakın Alçak Hava Savunma Sistemi. Bu yazılımların hepsinin ayrı ayrı bir yazılımla birleştirilerek kullanıldığı bir sistemin adı Çelik Kubbe. Dolayısıyla, ülkemizin hava savunmasını sağlayabilmemiz için bir tane çelik kubbe değil, birden fazla çelik kubbelere ihtiyacımız olacak ve bunlar da üretilmeye başlandı. Siper ürün 1 üretildi, bu 100 kilometre menziliyle envantere girdi. Şimdi hemen ikinci ve üçüncü siperler gelecek, siper ürün 250 kilometre ve siper ürün 3 de 180 kilometre menzile sahip olacak. Şu anda üretimle ilgili çalışmaları devam ediyor, demişti.